Abi ben değilim.
Berkay abi, Berkay.
Sen bu musun? Aa, bıçak mı geldi?
Bak yaklaşanı vururum.
Tamam.
Buna, abi ben değilim. Allah Allah.
Ya arkamdan niye geliyorsun amına koyayım?
Abi vur işte. Vur işte. Vursana Fatih'i. Ya da vurma. Dur dur.
Bak Yalçın abi vuruyorum.
Hayır hayır hayır. Hayır.
Beni niye vuruyorsun abi?
Alırsın.
Beni vurma abi. Ben insanım amına koyayım.
Vuramadım.
Bystander'ım ya. Niye göre vuruyorsun abi beni?
Dur dur.
Berkay olmazsa alırsın. Al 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 bir yere.
Allah!
<laughs> Körüm ben.
Abi. <laughs>
Abi ya körüm amına koyayım ya.
Abi reload yapamadım ya.
Yalçın abi sen nesin?
Sen bulalım abi.
Sen nesin? Gel yanıma, gel yanıma, gel yanıma, gel yanıma.
X-ray'im abi, X-ray'im ben.
Gel yanıma, gel yanıma. Buraya gel, buraya gel. Fatih yaklaşma Fatih dur. Yalçın bak Berkay'ı vuruyorum.
Abi bir... Dur.
Berkay'ı vuruyorsun, silah düşerse kaç al. Gel yanıma.
Bir dakika o zaman, bir dakika. Orospu.
Sarı gel yanıma.
Kesin Fatih abi.
Fatih kal orada. Fatih kal orada. Abi onun
<laughs>
Seni.
<laughs>
Abi <laughs> nereden gördün beni amına koyduğum ya?
sesini duydum.
Ha geliyor. Berkay geliyor lan, arkanda lan. Berkay arkanda.
Tamam çıktım oradan ya, sıkıntı yok.
Nasıl çıktın lan?
<laughs>
<laughs> Güzel çıkmışsın ha.
Abi Sierra benim.
Victor'u görünce vurun. Victor'u görünce vurun.
Abi Victor küçük odada. Küçük oda değil, toplantı yerinde.
Abi
Toplantı yerinde içeride.
Abi silah bende, alın amına koyayım.
abi silah
Al silah bende.
Abi
silah orada.
Allah.
abi bunu vur, bunu vur.
Sierra, Sierra, Sierra'yı vur.
Ha pardon.
Ah! Abi!
Sierra'yı vur.
Haydi.
Abi!
Oh. <laughs>
Silah mı dedim ya?
Fırladı amına koyayım.
Abi yok artık ya.
Ha.
Abi ölürsem Oscar. Ölürsem Oscar. Abi geliyor bak, geliyor.
Çık abi buradan. Ölürsem olsun.
Abi geliyor, şunu vurun.
Geliyor bak geliyor. Ya yalancıya bak, yalancı. Yalçın abi. Kesin Yalçın abi.
Vallahi ben değilim abi. Öldürüldüm abi ben olsaydım.
Bak tamam, bana dikkat et, ona da dikkat et. Bak bana da dikkat et, ona dikkat et ama bak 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 bak.
Dur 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 dur. Bak şurada arkada izliyor.
Bir dakika, elinde silah olan kim abi?
Abi ben Lima'yım, hayır Lima'yım ben, Lima'yım.
Elinde silah olan kim abi?
Benim, benim.
Bak gel gel vur,
Abi ben
Yaklaşma
gel vur beni.
ben olsaydım öldürürdüm abi Emre'yi.
yaklaşma, ne yapıyorsun, yaklaşma.
Silahlı olanı öldürürdüm yani.
Bilmiyorum.
Emre.
Abi gelmeyelim.
Abi ben... <laughs> dur bak.
Bak nasıl kaçıyor, nasıl
Abi
Bak bak.
kaçıyor, nasıl kaçıyor.
feda edin kendinizi birine.
Ne yapıyorsun sen Lima?
Sa- tamam öpmek istedim.
Bakayım abi.
Bak Emre, Emre bak bak izle beni, izle beni.
Romeo tamam.
Bak götüm dönük halde geliyorum abi. Hiçbir şey yapmıyorum bak, görüyor musun?
Abi ben de götüm dönük halde geliyorum bak, hiçbir
Hiçbir şey yapmıyorum.
E ben de
şey yapmıyorum.
Hayır hayır Berk.
geliyorum abi. Nasıl bir
Bak Berkay gitsin, ikimiz
Abi vur,
dakika oyunda?
item bulalım.
vurur November vur.
Hayır abi. Abi <laughs> Allah Allah.
<laughs>
Bir dakika bir şey diyeceğim. Götüm götüm dönük ben de gelsem beni de vurmayacaktın amına koyayım. E, Emre senin kafanı sikeyim amına koyayım.
Ay çok iyiydi ya.
Götü, götü dönük gelen adam arkası dönemiyor mu ama?
Ya vur abi abi.
Vur bence, vur vur.
Abi güvenemedim bir saniye.
Abi bak Yankee'ye dikkat et, sağına dikkat et.
Abi bak.
Abi ben bak ben şuraya geçeyim.
Bak bak
Tamam
Abi sen niye bana
bak bak
ben şuraya
yaklaşıyorsun?
bak bak.
Abi yok öyle dava, yok öyle
Sarılı eğiliyor, sarılı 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 sarılı
Arkam dönük, arkam
dava.
vur, sarılı vur.
dönük.
Vur abi vur vur, arkam dönük diyor
Abi ben de arkam dönük.
Öyle dava yok
Vurma vurma.
gerizekalı, vur şunu, vur şunu.
abi.
Şunu vur şunu.
Alfa alfa alfa.
Şunu vur şunu, şunu şunu vur
Alfa.
Abi alfa
şunu.
Vurma vurma vurma.
alfa alfa.
Bir dakika abi yaklaşmayın amınıza koyarım.
Abi ben değilim abi. Anla artık şunu yani.
Tam yaklaşmıyorum.
Çıkartırdım çoktan bu şeyi.
Abi yok artık ya. Yok artık.
Abi ne güzel vurdu ya.
Yuh.
Abi içime doğdu. Az önce olduğumuz yere gel Fatih. Emre.
Geliyorum abi.
Emre.
Ha.
Sen öldün mü?
Yankee Yankee.
E, tamam Fatih.
Tamam.
Fatih oldu.
Yanımda kal, yanımda kal, yanımda kal, yanımda kal.
Tamam.
Yan.
<laughs>
<laughs> Vurma.
Nerede abi?
Ha geliyor. Geliyor orada. Orada orada. Geliyor.
Ah!
Allah.
Orada orada.
Allah.
Öf.
Oh.
Duvara takıldım ya.
Boşuna Boşuna mı soktunuz
Ne güzel bağırdım ama ölmeden önce. Yankee Yankee.
Güzel abi.
oğlum ceset?
Dur abi. Durun. Ol- olduğunuz yerde kalın. Olduğunuz yerde kalın.
Ne oluyor amına koyayım? Ne oluyor ya?
Sen de geç. Geç geç geç.
Arkandaki bu arada. Emre Emre biliyor musun?
Abi item arıyoruz biz. Biz item arıyoruz abi, item arıyoruz.
Geç geç geç. Şuraya geç şuraya. Geç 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 geç.
Emre Emre biliyor musun?
Bak istesen vururum.
Bak yaklaşıyor.
Yaklaşma.
Yalan söylüyorsun.
İstesen vururum. Orada gördün.
Yalan İstese
Abi
Orada istesen vururum.
vuramaz.
R P yapıyor abi.
Abi.
İstese vuramaz abi Emre.
Herkes sussun bir. Herkes sussun ya.
Tamam. Anla, anlatalım abi.
Anlat abi.
Anlatalım abi.
Anlat otel anlat.
Abi ee, ben buranın temizlik işçisiyim. Sab
<laughs> Abi yere bakarak söyledi bir de.
Berkay'a bak.
sabah sabahtan beri yerlere...
Kardeşim adaşız. En başta gördüm seni, birlikte doğduk.
Abi.
Abi bu bir şey değil mi?
Kardeşiz abi biz.
Berkay.
Sen nesin? Heh.
Berkay sen bir müdürsün galiba. Patron.
<laughs>
Bu bu ofise iki tane eko fazla abi.
<laughs> Diyorsun.
Berkay yapma. Berkay yapma.
Ben anlatabilir miyim?
Yapma diyor bir de vur.
Ben, ben de
Anlat bir dakika.
Bak.
anlatabilir miyim abi?
Bravo'yu da bir dinleyeyim. Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Abi ben Fatih'le şu şu pembeliyle yan yana doğdum abi.
Arkamı döndüm. Vurursan şerefsiz.
Ve adamla item topluyoruz amına koyayım beraber yani.
Evet abi biz evet abi adamla item topluyoruz abi.
Abi Fatih ya. Fatih çok iyi R P yapıyor. Ya Yalçın ya Fatih.
Eee ee, Allah Allah öyle mi?
Berkay. Aa! Berkay! Amına koyayım.
Abi.
Ne yapıyorsun abi?
Abi Fatih.
Ya gerizekalı mısın?
<laughs> Abi ya.
Niye niye ben?
O Yeşil Charlie.
Bak. Ben de açık açık beyaz çağırayım abi.
Ben de yeşil yankiyim abi. Gel abi gel.
Elimde, elimde chair'la geliyorum.
Berkay otursun abi oraya. Berkay otur abi. Geç abi oraya. Geç şu köşeye geç Berkay. An anlattır abi bize.
Geç şuraya, geç geç geç.
Şşt, dur otursun, silah kimde? Allahu Ekber!
Abi yanlış adamı havada vurdum ya. İnanılmaz. Ölü adamı vurdum. Abi sallıyor bir de bak bir şey sallıyor.
Bir şey yok, bir şey yok.
Abi <laughs> çok kötü.
<laughs> Abi bu o uçtu. Neyse bay bay. Ne yapacaksın orada?
Bir şey yok garibim.
Geçemezsin ki burada. Ne yapacaksın? Ananı.
<laughs>
Abi! <laughs> Abi kötü, çok kötüyüm.
<laughs> Çok kötü.
Abi gördüğüm en kolsuz, en kolsuz bay şey galiba.
Amına koydum şimdi.
R P nasıldı peki R P?
Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün eee garry's mod Murder çektik ama aşırı eğlenceliydi gerçekten, izlediğiniz gibi. Eee video izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, beğendiyseniz de beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.